Arkadaşlar.
Masa alsaydı yemek yiyecektik.
Evet, masa gitmiş.
Masa gitmiş.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi parka geldik. Muz yiyorlar.
Biz yiyelim.
Böyle.
Arkadaşlar üzüm getirdik üzüm.
Evet, üzüm mü yiyeceğim? Tam oraya koy. Muzunu bitirdin.
Al tuzu.
Tamam. Tuz al Mert. Tamam. Hı.
Tuzu al.
Ne? Aldım sizin abi.
Mert?
Ne?
Ne yapıyor?
Şimdi arkadaşlar yani çok yemek getirdik yani yiyecek filan.
Üzüm yiyelim. Üzüm yiyelim.
Arkadaşlar şimdi şu ama arkadaşlar çok yiyecek getirdik.
Evet.
Zaten dolu.
Hı hı. Piknik yapacağız.
Evet.
Hadi. İstediğini al.
Ben mısırımı yiyeceğim.
Tamam.
Hoppa.
Yırtma poşeti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tuz. Ay.
Açabilir miyim?
Ya.
Tamam. Ben açayım.
Da tuzumuz da var arkadaşlar. Mısır için getirdik.
Hadi salla. Hadi arkadaşlar.
Dur azıcık yiyin de. Tuzu da şey.
Hadi. Hadi salla.
Al Mert. Tamam sen de ye mısırını. Bak.
Salla. Hadi.
Arkadaşlar şöyle.
Hadi. Hadi.
Tamam salacağım salacağım.
Hadi. Aa bak çocuklar yiyor.
Yok yok çocuk yok burada. Burada sakin. Burası sakin.
Hadi. Hadi.
Tamam abi mısırını yesin de sen de ye hadi. Üzümünü yedin mi? Muzunu yedin.
Hadi.
Arkadaşlar biraz daha açayım.
Anne.
Tamam salacağım seni şimdi.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar.
Hadi.
Tamam.
Hadi. Kalkmışlar.
Olsun olsun şimdi kalkarlar sırayla. Poğaça da getirdim de poğaçayı birazdan mı yiyeceğiz?
Anne hadi. Anne. Hadi.
Dün patatesli poğaça yaptım.
Anne. Hadi.
Tamam.
Arkadaşlar bugün yiyeceğimiz çok. Ne böyle yiyeceğimiz çok olduğu için piknik yapmaya geldik arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Evet.
Anne hadi.
Annenin çantasını karıştırıyorum değil mi Melis?
Annem sen düttür alalım mı?
Öptürük mü? Tamam, alırız birazdan.
Tamam. Tamam.
Ama önce yemeğinizi yiyin.
İyi tamam.
Arkadaşlar şimdi biz arkadaşlar hava arkadaşlar güzel olduğu için biz piknik yapmaya geldik arkadaşlar.
Ben yedim. Hı. Bir de düttürü alacak buradan.
Evet.
Arkadaşlar böyle yemek iyi oluyor dışarıda.
Orada market var. Evet, tatlı oluyor değil mi?
Hı-hı.
Evet.
Manzarası da güzel.
Hı, evet, malzemeleri.